2011 Askeri Şurası gerçekten önemli. Yani ondan önce Genelkurmay Başkanım, Sayın Genelkurmay Başkanı, benim Harp Akademi'den sınıf arkadaşım, Kara Kuvvetleri benim devre arkadaşım, beraber Harp Akademi'de öğretim üyeliği yapmışız arkadaşımızla. Ve kuvvet komutanlarının emekliye ayrılmaları önemli bir olay. Yani demokrasi tarihi için önemli olay ve hayırlı bir olay. Ama bu kırılma noktasını eğer bugünmüş gibi algılarsak biraz yanılgıya uğrarız. Çünkü 2007 yılında çok önemli gelişmeler oldu. 2008 yılında da çok önemli gelişmeler oldu. Bunları kısaca değinmek lazım. <clears throat> Şimdi 27 Nisan 2007 internet muhtırası verildi. Bu muhtıraya hükümetin hemen ertesi gün öğleden sonra dik durarak muhtırayı reddeden bir beyanatın içerisine girmesi esas asker sivil ilişkisindeki kırılmayı bu yarattı. Yani o güne kadar böyle bir bildiri, hatta beyanat vesaire verildiği zaman siyasilerin yaptığı ilk iş hemen Tornis'ten geri dönüş, o icraattan vazgeçmek, programdan çıkarmak ve bildirinin isteklerini yerine getirmek olur idi. Dolayısıyla 27 Nisan bildirisine karşı hükümetin tavrını fevkalade önemsemek gerekir. Yine hafızamızı tazelersek hemen arkasından tabii Cumhurbaşkanı seçimi için büyük bir krize girildi. Ve 367 krizi oldu. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Cumhurbaşkanı seçimini engelleyecek Anayasa Mahkemesi'ne dava açıldı. Anayasa Mahkemesi hemen Mayıs'ın başında buna karar verdi. Yani meclisin seçilmesini engelleyen bir karar çıkardı. 367 bulunmadan bu oturumların açılamayacağına dair karar verdi. Nitekim 27 Nisan muhtırası da bu kararın Anayasa Mahkemesi tarafından bu istikamette verilmesi için verilmiş bir muhtıra olarak değerlendirmek lazım. Onun arkasından 2007 genel seçimlerine dikkat etmek lazım. O büyük şeylerin değişimi oldu. Çünkü Cumhurbaşkanlığının millet seçecek, halkın seçmesine sağlayacak bir anayasa değişikliği yapıldı. Dolayısıyla arkasından Cumhurbaşkanı'nın ısrarla bugünkü Cumhurbaşkanımızın tekrar aday gösterilerek Cumhurbaşkanı seçilmesi esas kırılma noktasını oluşturdu. Çünkü bürokratik otorite ve siyasi askeri vesayetin merkezinde, tepesinde Cumhurbaşkanları oturuyordu o güne kadar. Ve Cumhurbaşkanları ne bütün gerek yargıdaki kadrolaşma, gerek silahlı kuvvetlerde, gerek üniversitedeki kadrolaşma, bütün bunların Zirve noktası ve bu kadroları onaylayan noktadaydı. Bütün gayret de Sayın Abdullah Gül'ü, bugünkü Cumhurbaşkanımızı seçtirmeme gayreti de bu nedenle. Yani o zamanki zihniyete uygun, 28 Şubat zihniyetine uygun, milletin manevi değerlerini tehdit gören zihniyete uygun bir kişinin oraya getirilmesi ve bu kadrolaşmaları devam etmesi için yapılmıştı. Dolayısıyla bu 2007'deki girişimler, Cumhurbaşkanı seçtirmeme girişimi ve başörtüsüyle ilgili meseleler vardı. Ondan sonra 27 Nisan muhtırası, 2007 genel seçimlerinden alınan sonuçlar önemli bir kırılma noktasını, yani geri adım atmaya sebep oldu. Hemen arkasından 2008'de biliyorsunuz yine hükümetin yapmış olduğu üniversitelere başörtülü girişi sağlayacak bir yasanın Anayasa Mahkemesi'ne getirilmesi. Oyunu artırarak çıkan bir siyasi partiyi kapatma davasının açılması yine 2008 yılında oldu. Dolayısıyla bunlar da kırılma noktası. Anayasa Mahkemesi'nin de bu dava görülürken Ergenekon soruşturmasının açılmış olması, açılabilmiş olması ve Anayasa Mahkemesi'nin bunlardan etkilenmek suretiyle partiyi kapatma davası verememesi siyasetin gücünü arttırdı. Dolayısıyla 27 Nisan'dan sonra askerler artık siyasi beyanat veremez, hükümetin davranışlarını siyaseten tenkit edemez bir duruma gelmişlerdi. Tabii bunun arkasından Balyoz davasının açılmış olması, efendim 2010 yılının başından itibaren muvazzaf askerlerin dahil bu davaya ismi karışan, efendim iddianamede ismi geçenlerin tutuklanmış olmaları ve bunların davalarının tutuklu olarak devam etmiş olması. 2010 yılının askeri şurasını da düşünmek lazım. Burada yani silahlı kuvvetlerin o zamanki zihniyetini ben ortaya koymak istiyorum. Bu davada davası görülen 2 generalle bir amirali terfi ettirdi askeri şura o zaman. Ama hükümet bunun terfilerini onaylamadı. Atamalarını da onaylamadı. Bu duruşlar 2011 şurasına getirdi. Darbesi yapıldığı zaman silahlı kuvvetlerde fiilen bulunan ve bu darbeye fiilen iştirak eden son Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'dur. Yani onun emekliliğinden itibaren daha demokrat bir kadro Genelkurmay Başkanlığı'na geliyor. Dolayısıyla son Genelkurmay Başkanı'nın 2-3 ihtimal vardı yapması gereken. Yani siyasi iradeyle uyuşamıyor. Ne yapabilir? Göreve devam eder ve huzursuz çalışmayı devam ettirebilir. Yani Zihniyet ayrılığı ve fikir ayrılığının devam ettiği bir çalışma sistemi. İkincisi, daha öncekilerdeki gibi muhtıra verebilirdi veya istifa edebilirdi. En medeni, en uygun bir davranışı yaptılar. Dolayısıyla istifa ederek siyasi iradenin önünü açtılar. Silahlı kuvvetlerin artık siyasi iradenin otoritesini benimsediğini topluma deklare ettiler. Silahlı kuvvetlere deklare ettiler. O bakımdan çok önemli bir olay. Silahlı kuvvetlerin içerisinde hala darbeci bir junta damarı var ise onlar artık şimdi bir kenara çekilmek mecburiyetinde, ama demokrat olanlar bu Genelkurmay Başkanımızın önünde çok önemli bir yol var. Ya hakikaten silahlı kuvvetlerimiz ve Cumhuriyetimizin tarihine demokrat ve silahlı kuvvetlerde yenileşmeyi, silahlı kuvvetleri siyasi otoriteye sokan mevzuatları da değiştirerek tarihe müsbet şekilde geçecek bir fırsatı var önünde. Biz hep darbeleri, müdahaleleri, üç ana ayağa oturttuk. Bunlardan birisi yasal mevzuat, yasal dayanak. Yani yasalarda darbe yapma dayanağı bulacak yasalar var. İkincisi milletin değerlerini tehdit gören menfi bir kadrolaşma. Üçüncüsü de siyasi istikrar. Bu noktaya gelmede siyasi istikrarın fevkalade önemi var. Yani 2002'den itibaren oylarını her seçimde arttırarak, cesaretle ve kararlı bir şekilde devletin yönetimine sahip çıkan kadroların bugüne gelişimizde çok büyük önemi var. Eğer 2002'den bu tarafa bu türlü bir siyasi istikrar olmasaydı biz bugün siyasi kargaşanın içerisinde, ekonomik kargaşanın içerisinde, sosyal çalkantının içerisinde, hatta bölünme tehlikesiyle burun buruna olan Suriye gibi, Tunus gibi, Mısır gibi, Libya gibi bir devlet olma aşamasında olurduk.